Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Tamer Osmanağaoğlu. Buyurun Sayın Osmanağaoğlu. Şahsınız adına da söz talebi bulunduğundan süreniz on beş dakikadır efendim.
Sayın Başkanım, kıymetli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. üç yüz altmış dört sayılı kanun teklifinin ikinci bölümü üzerinde konuşmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi adına söz almış bulunmaktayım. Sözlerimin başında Taksim'de P K K Y P G terör örgütü tarafından gerçekleştirilen alçak saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, kıymetli ailelerine de sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ayrıca Türklüğün kıtaları aşan yürüyüşünü Batı Denizi'nde devam ettiren, Türk milletinin Kıbrıs adasındaki güçlü nefesi olan, Ergenekon'da dağları eriten, aklı Akdeniz'in sıcak sularında ilk günkü ferasetle yaşatan Kıbrıs Türklüğünü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun otuz dokuzuncu yıl dönümünde gurur ve coşkuyla selamlıyorum. Hiç şüphe yok ki milli bekadan bahsedeceksek Kıbrıs Türklüğünün varlığı bekamızın yaşam pınarı, Türk asrından bahsedecek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mevcudiyeti Türk asrının en önemli saç ayaklarından birisi olacaktır. Ne mutlu ki dünya kamuoyu tam da Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönemine rast gelen bir zamanda Türk dünyası için gurur verici bir hadiseye de şahitlik etmiştir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci statüsünde kabul edilmiş, Kıbrıs'ın Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olduğunu Türk Devlet Teşkilatları tarafından da tekrar teyit edildiği ortaya çıkmıştır. Kıymetli milletvekilleri, görüşmekte olduğu, olduğumuz kanun teklifinin on dokuzuncu maddesiyle birlikte hizmet ihracı ile önemli bir alanda ehemmiyeti bir yer tutan İstanbul Finans Merkezi bölgesinde faaliyet gösteren Kurumların yurt dışından satın alınan malları Türkiye'ye getirilmeksizin yurt dışında satmalarından veya yurt dışında gerçekleşen mal alım satımlarına aracılık etmelerinden sağladıkları kazancın yüzde ellisinin kurum kazancından indirilmesine imkan vermektedir. Diğer yandan kamulaştırılmada uyuşmazlıklar sebebiyle yargı yolundan kaynaklanan ve uygulamayı uzatan bazı sorunlar da kanun teklifiyle birlikte giderilmektedir. Uyuşmazlığa konu olan arazilerin üzerinde yapı olup olmadığına bakılmaksızın düzenlemeyle birlikte bütün bu uyuşmazlıkların adli mahkemelerinin çalışma alanına girmesi sağlanmakta, idari mahkemelerinde bulunan dosyalarda adli mahkemelere taşınarak vatandaşlarımızın sürüncemede kalan işlemlerinin hızlanmasına vesile olacaktır. Hali hazırda adli mahkemelerde olan sekiz bin dört yüz otuz dört dosyaya ilaveten üç bin üç yüz kırk üç dava dosyası daha adli mahkemelere aktarılacak, tek elden işlemler sürdürülecektir. Ayrıca bu kanun teklifiyle birlikte önemli bir eksiklik daha giderilmektedir. Kömür ve linyit maden kazalarında hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yakınlarına verilen haklar ve bu haklarla ilgili düzenlenmeler bulunmaktadır. Mevcut düzenlenmede iki bin üç iki bin on dört yılları arasında maden kazasında vefat edenleri kapsayan gerçekleştirdiğimiz düzenlemeyle hem iki bin üç öncesi hem de iki bin on dört sonrasında vefat eden maden şehitlerimizin yakınlarına da kapsama alanını almaktadır. Maden şehitlerimiz varsa prim borçları terkin edilmekte, hiçbir şart aranmaksızın yakınlarına aylık bağlanması sağlanmaktadır. Bu düzenlemeden faydalanacak bin beş yüz maden şehidi ailemizin sorunun ortadan kaldırılması son derece yerindedir. Bir diğer düzenleme ise Fiyat İstikrarı Komitesi'nin kurulmasıdır. Ekonomik dalgalanmaların tüm dünyada kendisini gösterdiği, beşeriyeti topyekün etkilediği bir dönemde Fiyat İstikrar Komitesi'nin kurulmasını önemli görmekteyiz. Fiyat istikrarını sağlamaya yönelik yapısal politika önerileri geliştirerek, geliştirecek, istikrarını tehdit eden riskleri takip ederek alınması gereken önlemleri belirleyecek, kamu tarafından belirlenen ya da yönlendirilen fiyatların fiyat istikrarı odağına uygulamasını sağlamaya yönelik kararlar almak gibi görevleri olacak. Fiyat İstikrarı Komitesi'nin kurulmasını da yerinde gördüğümüzü ifade etmek isterim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz altmış dört sayılı kanun teklifinin getirdiği en önemli düzenlemelerden biri de on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve yirminci maddelerde kendisine yer bulan cemevleriyle ilgili düzenlemelerdir. Anadolu, milletleri öğüten, medeniyetleri eriten, kültürleri tarihin tozlu sayfalarından kaldıran ama bin yılı aşkın süredir bağrını açtığı Türk milletinin yüreğinde eşsiz bir yer edinen muhteşem bir coğrafyanın Türkçe adıdır. Hiç şüphe yok ki bu toprakların Türkiye, Türkiye duyduğu sahiplenmenin, Türk'ün bu topraklara duyduğu aşkın bin yıldır sürmesinin de bundan sonra da sürecek olmasının en önemli sebebi Türk milletinin hiçbir zaman istiklalini ikbalinin önüne koymamış olmamasıdır. Bu topraklar Türk milletinin insanlık tarihindeki binlerce yılda kazandığı tecrübelerle yoğrulmuş, birlik hazinesi gibi eşsiz bir lütufla çelikleşmiş, aynı duaya amin diyen yüreklerin varlığıyla sadece Türk dünyasına değil, tüm insanlığa yol gösteren kutup yıldızının doğduğu yer olmuştur. Bugün Türkistan'dan Türkiye'ye uzanan kutlu inanç halkasının gözümüzdeki temsilcileri Hoca Ahmet Yesevi'den el alan Alperenlerin mirasçıları, Hacı Bektaş Ocağı'nda karılan manevi mayanın emanetçileri, Anadolu'dan Balkanlara kadar gönül coğrafyamızı vatan kılan ruhun asli cevherleri, Ehl-i Beyt sevdalısı canlar için tartışmasız kıymetli olan cemevleriyle ilgili düzenlemeler de içeren teklifin görüşmelerini gerçekleştiriyoruz. Ne mutlu ki olağanüstü tarih şuurumuzun mazi ile atiyi kavuşturacak olan müktesebatımızın ve mensubiyet şuuruyla varlığımızı armağan ettiğimiz Türklüğün fikri ihtişamının sorumluluğu her zaman olduğu gibi yine bu kutlu çatı altında yerine getirilmektedir. Açık bir şekilde ifade etmem gerekir ki, töresinde sosyal adaletin en yüce uygulamalarını yaşatan Türk milleti ve soyunu ne kadar ne de asırlardır kılıcı ve kalemi olduğu, başının tacı İslam dinini hiçbir zaman istismar aracı olarak kullandırtmamıştır. Bu irade kimi zaman bengü taşlarda anıtlaşmış, kimi zaman da fikri ihtişamıyla zihinlerimizi aydınlatan beyitlerde kendini bulmuştur.
Hazreti Hüseyin'in sızısı hepimizin yüreğini sızlatan, Hazreti Ali'nin feraseti aklımıza gelmiş, yüreğimizi ferahlatmıştır. Kerbela'nın ateşi hepimizin yüreklerini kor gibi yakarken, erenlerin bilgeliği hatıralarımıza gelmiş, yüreklerimize su serpilmiştir. Kalbimiz daraldığında Şah-ı Merdan Hazreti Ali imdadımıza yetişmiş, umudumuz tükendiğinde ise Ali'ye eza eden, bana eza eder diyen iki cihan güneşi Efendimiz Hazreti Muhammed sevgisi ruhumuzda şifa olmuştur. Bugün burada sergilediğimiz irade de canlarımızla aynı olan kader mevkimizin kazandırdığı iradedir. Hoca Ahmet Yesevi'nin Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'ye uzanan köprü bu topraklarda payidar olma inancını hiçbir zaman kaybetmeyen, insanlığa, insanlığa huzur için gayret göstermek kararlılığından hiçbir zaman vazgeçmeyen Türk milletinin yegane güvencesidir. Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin bir yanında aslan, bir yanında ceylan olan meşhur tasviri beşeriyete bakış açımızın kaynağı, beşere duyduğumuz muhabbetin pınarıdır. Onun bu topraklara diktiği sevgi ve hoşgörü fidanı bugün ulu bir çınar olmuş ve o çınarın gölgesi hepimizi kapsayacak kadar büyük bir alanı kapsamıştır. Bu yüzdendir ki tutumumuz istismara kapalıdır. Tutarsız ve sahte sahiplenmelere karnımız toktur. Siyasetimiz bu minval üzerine inşa edilmiş, karakterimiz de bu minval üzere tanzim edilmiştir. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin ifade ettikleri gibi, Alevi İslam inancına sahip kardeşlerimiz bizim canımız, can beraberimizdir. Cami de, cemevi de bizimdir. Hepimiz Müslümanız. Kerbela ortak sızımız. Hazreti Ali manevi büyüğümüzdür. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost edep, edep gibi miras, ilim gibi şeref bulunmaz diyen Hazreti Ali'nin sözü yolumuzu aydınlatan meşaledir. Yol boyunca kül olmadan yar nezdinde kul olunmaz diyen Hoca Ahmet Yesevi'nin sözleri azmimizin kaynağıdır.
İlim beşikte başlar, mezarda biter diyen Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin sözleri yolculuğumuzun parolası. Maksudumuz yardır, bizim geçtik zinet kabasından, gencimiz erdir bizim diyen Balım Sultan sözleri ülkülerimizin anasıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman Alevi İslam inancına sahip vatandaşlarımızın taleplerine imkanlarımız ölçüsünde kulak verdiğimiz Milliyetçi Hareket Partili belediyelerimizin de yıllardır cemevleriyle yapımı ile ilgili giderleriyle ilgili gösterdikleri hassasiyet kamuoyunun da malumudur. Siyaset üstü bir ahlak ile sergilediğimiz bu duruşumuz bundan sonra da elbette devam edecektir. yetmiş iki millete bir nazarla bakanların hakikati görmesine kimse engel olamayacaktır. Hazreti Ali'nin celadeti olduğuna inancımız tamdır. İnanıyorum ki Türk aslına doğru gerçekleşen büyük yürüyüşümüzde Hacı Bektaş'ın kutlu nefesi bize iman ve iştiyak aşılayacaktır. Biz biliyoruz ki Alevi İslam inancına sahip vatandaşlarımız için dost kavramı çok mühimdir. Ve yine biliyoruz ki dost birlikte yol yürünen, birlikte cefa çekilen kişidir. Yol kardeşliği de bütün bağların üstünde gelir. Bu sebeple kutlu hedeflere milletçe yürüdüğümüz bu günlerde aynı hedeflerle, aynı azimle beraber yürüyecek olan dostlarımızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Yine hünkâr, gelin canlar bir olalım deyişinde söylediği gibi, özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım, bir yürüyüş eyleyelim, tevekkeltü tavalallah diyerek Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyor. Kanunun hayırlara vesile olmasını diliyorum.